Merhabalar. Bu videomuzda Zoom uygulamasını tablet ve telefonlarımıza kurmayı, bunun ardından bu uygulama üzerinden bir canlı derse bağlantı yapmayı göreceğiz. Eğer Android işletim sistemli bir cihaz kullanıyorsanız Play Store uygulama mağazasına giriş yapmalısınız. Eğer iOS işletim sistemli bir cihaz kullanıyorsanız şu an ekranda resmini gördüğünüz App Store uygulamasına giriş yapmalısınız. Play Store uygulamasına giriş yaptıktan sonra arama bölümüne Zoom yazmanız yeterli. Arama işlemini yaptığımızda karşımıza bu profil fotoğrafı olan Zoom Cloud Meetings isminde olan uygulamanın sağ tarafındaki yükle butonuna basıyoruz ve indirme işleminin tamamlanmasını bekliyoruz. İndirme ve yükleme işlemlerinin tamamlanmasının ardından uygulama isminin sağ tarafından aç düğmesini tıklıyoruz. Bunun yanı sıra uygulamanın cihazınıza yüklenmesinin ardından telefonunuzun ana menüsünden uygulama simgesinin üzerine tıklayarak da programa giriş yapabilirsiniz. Zoom uygulaması üzerinden öğrencilerimiz hesap açmadan, giriş yapmadan, kayıt olmadan canlı derslere katılabilmektedirler. Bunun için uygulamanın karşılama ekranında karşımıza çıkan Join a Meeting butonunun, mavi butonun üzerine tıklıyoruz. Gelen ekranda Meeting ID bölümüne öğretmenimizin bizlere daha önceden gönderdiği oturum numarası anlamına gelen Meeting ID'yi girmemiz gerekiyor. Meeting ID numarasını yazmamızın ardından ikinci satıra ismimizi yazıyoruz. Meeting ID ve isim bilgilerini girmemizin ardından mavi butonda Join a Meeting'e tıklıyoruz. Bunun ardından karşımıza oturum şifresini yazmamız gereken ekran geliyor ve gene bizim öğretmenimizin daha önceden bize gönderdiği oturum şifresini, password'ü bu alana girmemiz gerekiyor. Ardından OK butonuna tıklıyoruz. Zoom uygulaması telefonumuzdan fotoğraf ve video çekmesine izin vermesini istiyor. Canlı ders esnasında buna ihtiyaç duyabileceğimiz için Zoom uygulamasına izin ver diyoruz. Ardından gelen ekranda mavi butonda yer alan Join with Video dediğimizde derse görüntülü bir şekilde bağlanıyoruz. Eğer kameramız kapalı bir şekilde derse bağlanmak istiyorsak alt taraftaki gri butona, yani Join Without Video butonuna tıklıyoruz.
Şu an ekranda öğretmeninize sizin derse katılma isteğinizin iletildiği ve öğretmeninizin derse katılmanıza onay vermesi gerektiğine dair bir uyarı mesajı görüyorsunuz. Bu ekranda öğretmeninizin sizi derse kabul etmesini beklemelisiniz. Öğretmeninizin size derse kabul etmesinin ardından derse giriş yaptınız. Bu aşamada öğretmeninizin sesini duyamıyorsanız ekranın sol altında yer alan Join Audio butonuna tıklayarak sesi aktif edebilirsiniz. Join Audio butonuna tıklamanızın ardından Call over Internet butonuna tıklıyoruz. Zoom uygulaması ilk defa çalıştığında cihazımızın ses kaydetmesine izin vermesini istiyor. İzin ver butonuna tıklıyoruz. Ve şu an öğretmeninizin sesini duyuyor olmanız gerekiyor. Ders esnasında söz almak istediğinizde ve konuşmak istediğinizde ekranın sol altında yer alan Unmute düğmesine tıklayarak mikrofonunuzu aktif edebilirsiniz. Tekrar Mute düğmesine tıkladığınızda mikrofonun üzerine kırmızı çizgi gelecek ve mikrofonunuz kapatılacaktır. Aynı şekilde kameranızı açmak istediğinizde alt tarafta yer alan Start Video düğmesine tıklayabilir. Tekrar kameranızı kapatmak istediğinizde tekrar Stop Video düğmesine tıklayabilirsiniz.
Dersimiz tamamlandığında ve dersten ayrılmak istediğimizde ekranın sağ üst köşesinde yer alan Leave butonuna tıklayıp ardından Leave Meeting butonuna tekrar tıklayarak dersimizi sonlandırabiliriz ve oturumdan ayrılabiliriz.